Merhaba arkadaşlar, saygılar, sevgiler, güzel insanlar. Bak bu da bizim e, e, saygıdeğer İzzet'in Ali'nin e, oğlu İzzet. E, bu da e, Kas, e, Kassel tarafından geliyor. Baklavalarını yükleyecek. Stuttgart tarafından. Arabası burada. E, beni bekliyor. Ben şimdi yükledim kısa bir şey. E, yükledim. Şimdi ben çıkacağım. Benim yerime girecek. Bu da malını yükleyecek. Stuttgart, Kassel o taraflara bir tura girecek. Ben de kısa bir... Bak arkadaşlar, gerçekten ben şu anda on beş yirmi tepsi yükledim, inanın. Bir markete gideceğim. Bunun hepsi kar olsa olur. Biz neden çalışıyoruz? İnsanları saygıdeğer güzel müşterilerimize, vatandaşa hizmet olarak çalışıyoruz.
Vatandaşa hizmet.
Bu malımızı yükledik. İzzet, seni seviyorum. Hayırlı yolculuklar abim. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Ufacık bir video yapıyoruz. Yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bir müşteriye gideceğim. Bu mallarımı vereceğim. Eyvallah, geri geleceğim. Görüyorsun o kadar da kalın giydik. Şu anda eksi dört, eksi beş. Kalın sağlıcakla, saygılar, sevgiler Ali Güloğlu T V'den arkadaşlar. İzlemeyi, abone olmayı, e, yorum yapmayı unutmayın. Saygılar, sevgiler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi baklavalarımızı yükledik. <coughs> Sadece bir müşterimiz için yola e, çıkıyoruz. Götürüp onun mallarını, baklavalarını yerine teslim edeceğiz. E, saygıdeğer Irak ve e, yarı tarafı Irak, yarı tarafı Türkiye'de olan bir arkadaşımız marketçi. Albaraka diye bir market. Onun tatlılarını, baklavalarını vereceğiz. Yolumuza döneceğiz arkadaşlar. Köln'e geri dönüş yapacağız. Saygılar, sevgiler arkadaşlar. Görüşmek üzere. Akşama inşallah bu videomuzu yükleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi e, Autobahn bire düştük. Şu anda Autobahn üçten Autobahn bire geçtik. E, yollar şu anda fena değil. E, eksi dört derece ama e, yollarda falan şu anda ıslak değil. Islak olsa buz olacak. Islak değil. Kuru şekilde şu durumda. Havada e, bulanık, yağar yağmaz bilmem ama yağ, yağacak olsa e, yağacak olsa eksi dört olmaz çünkü eksi dört derece. Evet, yolumuza devam ediyoruz.
Şimdi Burscheid'den geçiyoruz. Burscheid. Burası e, Remscheid tarafı, e, Remscheid'in köyleri. E, Köln'e kırk kilometre. Şu anda Remscheid'in oradan geçiyoruz. Görüyorsunuz buralarda e, daha halen kar var. E, şu anda burada eksi beş oldu. Belki e, ileriye doğru beşi de geçer. E, eksi beş. E, yollarda bazı yerlerde buzlanma var. E, şu anda burada yok. Az önce geçtiğim yerde buzlanma vardı. Çünkü ıslak olan yerler hep buzlanma. Çünkü eksi beş derece. İşte e, dedim ya, e, yüklerken arabaya söylediğim gibi e, bir tane müşterimiz e, Ali abi baklavamız bitti dedi. Ya bize on dört on beş tepsi baklava getir. Hemen onu akşamdan siparişler verdik. O arkadaş da akşamdan e, haber verdi. Mallarını, baklavalarını yaptırdık. Şimdi yola düştük. Bir tane marketimiz için e, Münster'e doğru yüz elli beş kilometre bir yol gidip geleceğiz. Aşağı yukarı e, üç yüz otuz kilometre bir yol katletmiş olacağız gidiş geliş. Yolumuza devam ediyoruz yani. Havada serin, eksi beş şu anda, beş buçuğa doğru eksi beş buçuk. Görüyorsunuz bu taraflar olduğu gibi e, hala kar. E, bu iki, iki gün, üç gün önce yağmıştı. Buralarda daha fazlaydı kar ama halen yolların kenarları, ağaçlarda dahi karlar var. Ya. Şimdi Remscheid'in çevresinden e, şu son şey Remscheid'den sonra Wuppertal geliyor. Tabii ben Wuppertal'a girmeyeceğim. E, direkt Münster, Stadt Münster'e doğru yolumuza devam edeceğiz. Burası Wuppertal Langenfeld, yani Wuppertal'a bağlı olan bir Langenfeld. Ee, buradan Ausfahrt çıktığımızda şimdi
Fester Blitzer Geschwindigkeiten.
Frankfurt'un oradan e, Frankfurt.
Diyorum. Wuppertal'ın oradan geçiyor şu anda. Buralar Wuppertal'a ait. Evet. Görüyorsunuz kış böyle. Kış geldiği zaman e, her taraf aynen doğa e, resmen değişiyor. Soğuk hava ve ağaçlar yapraklarını dökmüş ve şitau başlıyor. Yavaş yavaş kuyruk başlıyor. Evet. Şimdi Wuppertal'ı geçtik. Wuppertal'dan sonra Hagen'i, Hagen'i geçtikten sonra e, burada e, Hamdi Stadt var. O yanına yaklaşıyoruz. Bakın bu tarafta bir tane kar yok. Hemen hemen buralarda Köln'ün havası gibi kar falan yok. Orta, ortalık o kadar da güzel. Ama şu anda eksi dört derece. E, kar yok. Yollarda e, buz yok. Yollar tamamen kuru yani. E, şu anda Ham'dan e, ikinci Ausfahrt'ı geçtik. İkinci Ausfahrt'tan sonra yolumuz
Achtung, Baustelle.
Münster'e doğru adım adım yaklaşıyoruz. Evet, Münster'e doğru yolumuzu takip ediyoruz. Evet, birazdan e, Ausfahrt'tan e, çıkacağız e, şeye Münster'e doğru. Ondan sonra bir e, merkeze doğru altı yedi kilometre, beş veya yedi kilometre falan e, ara yollardan gideceğiz. Ondan sonra marketimize ulaşmış olacağız. Evet. Birazdan otobandan çıkıyoruz. Evet, buradan e, Münster Hiltrop'tan e, çıkıyoruz. altı yedi kilometre bir e, ara yoldan e, gideceğiz. Ondan sonra hedefimize ulaşmış olacağız. Marketimiz Albaraka'ya uğraşacağız, ulaşacağız ve siparişlerini teslim edeceğiz ve Köln'e geri döneceğiz. Söylediğim gibi arkadaşlar, bir marketimiz için yola çıktık. Yolumuza devam ediyoruz. Şimdi buradan dönüyoruz ve hedefimize doğru gidiyoruz. Evet, sekiz kilometre.
Evet, şimdi ara yoldan buralardan e, hedefimiz markete doğru hareket ediyoruz. Görüyorsunuz buralar tüm tarla. E, hayvan yet- yetiştiriyorlar, hayvan besliyorlar, ağaçlar yetiştiriyorlar. Yani her şey var yani köyde, e, buralar e, köy. Hemen hemen burası görüyorsunuz kırağı var şu anda eksi dört derece, az önce dediğim gibi daha halen dört derece devam ediyor. Buralarda e, fidan ağaç yetiştiriyorlar. Bakın sağ tarafta çilek tarlası. Şu anda bu e, çilek e, e, üstü şey e, tabanına şey atmışlar böyle gübre. E, bu tekrar şeyde geri e, bahar geldiğinde e, havaları ısındığında tekrar çilek vermeye başlıyor. Siz görüyorsunuz sağlı sollu e, köy buralar, seralar var. Çoğunluk buralarda sera var. E, ağaç yetiştiriyorlar, satıyorlar. E, fidan, her çeşit fidan. Gördüğünüz gibi görüyorsunuz. Çiftlik buralar. Buralarda çiftlik, bak şu sağ tarafta bir çeteneye benzer bir ürün vardı. Böyle e, ismini bilmiyorum ama böyle bir ürün vardı. Kaldırdılar. Yeri öyle kalmış. Başka bir şey ekecekler. Yerlerini boş tutmuyor bu insanlar. Kaldırıyor, hemen bir şey ekiyor. Görüyorsunuz sera üstü kapalı duruyor buralar. Ee, şu ileride yine sera var. İşte yolumuz böyle devam ediyor köy içerisinde. Bir iki kilometremiz kaldı. Ondan sonra köyün, kasabanın içine giriyoruz. Dediğim gibi buralarda e, görebildiğiniz yani hep sağlı sollu görüyorsunuz. Tüm seralar var. Görüyorsunuz. Bak bu sera, buralar hep sera. Ya böyle. Buralar başka bir şey, şu anda şeyde ek, üzerlerini kapatmışlar. Burada çilek, çilek e, üzerlerini kapatmışlar. Yaz geldiğinde, ısındığında onları açıyorlar. Tekrar çilekler geri e, şeye e, yavaş yavaş yeşeriyor, meyvesini vermeye başlıyor. Şu anda marketimize yaklaştık. Bir altı yedi yüz metre sonra marketteyiz arkadaşlar ve kırmızı lamba yandı.
Bekleyeceğiz ve ondan sonra hedefimize ulaşacağız. Evet, şu anda marketimize ulaştık. Markete ulaştık ama park yeri şuraya duracağız mecburen. Görüyorsunuz, parka ulaştık. Merhaba Yungama, merhaba patron, küçük patron. Arkadaşlar şimdi bu Albara, Albaraka e, market e, çok şirin, güzel bir yer, temiz e, bir yer. E, baklavalarını on beş on altı tepsi baklavalarını getirdik. E, teslim ettik arkadaşımıza. Bildiğiniz gibi görüyorsunuz. Ben içeriden fazla bir şey çekmeyeyim. Birazdan kısa bir arkadaşla video yapacağız. Baklavalarımızı oraya indirdik. Küçük iki iki koyuyor, devam ediyor. Burada da delikanlı kasada şimdi. Birazdan e, video e, e, konuşacak. Biraz muhabbet edeceğiz e, Yungaman'la.
Bester Mann Ali abi.
Biz daha Yungaman. Arkadaşlar şimdi az önce yaptığımız gibi bu saygıdeğer güzel insanın mallarını, e, baklavalarını indirdik regallarına. Alo Ali abi dedi. E, pat diye getirdik. Regallarına malını yükledik. Şimdi yolumuza devam edeceğiz. Şu anda arkadaş biraz kendisi konuşacak. E, Türkçe veya e, Kürtçe veya e, Almanca. E, Wissen, was hast gesagt, meine Baklava, das ist, ich bin dann, wie geht, gut oder nicht gut, beste erste Sprache.
Also, äh, erstmal hast du echt guter Baklava und gute Qualität und echt guter Preis, der hat.
Ja.
Echt guter Baklava. Ich kann nicht nichts sagen, deswegen seine Baklava ist echt gut. Ja, vielen Dank, Ali abi.
Ja. Ich auch danke.
Ja, bitte sehr.
Äh, wann Baklava fertig, ich bin sofort bringen bei dir. Bist, bist ein sehr schöner Junge, gleich meine Sohn.
Ja, jede Woche, weißt du. Ja. Dankeschön. Dankeschön.
Das ist egal, hundertfünfzig Kilometer, für mich egal. Erst einmal meine äh, Kunden.
Dankeschön.
Benim müşterilerim önemlidir. İşte az veya çok hiç sorun yok.
Ja.
Ee, bir tepsi de olsa geliriz, on tepsi de olsa geliriz, yüz tepsi de olsa geliriz. Hayırlı işler, teşekkür ederim.
Vielen Dank, Ali abi.
İnşallah vielen Dank.
Bitte schön. Vielen Dank. Ja, ja, bitte.
Teşekkür ederim. Evet, şimdi baklavamızı verdik müşterimize. Saygıdeğer güzel bir insan. Ee, biraz Türkçe biliyor. Ee, yalnız e, e, Türkiye'de e, bir tarafı e, Türk Kürtlerinden, bir tarafı e, e, yine Arap ve Türk karışık, çok mütevazı bir genç e, gelmiş burada market açtı aşağı yukarı beş altı sene beş sene önce başka bir arkadaştan devraldı. O da vefat et, vefat edince oğlu devretti. E, şimdi beş senedir falan bu çalıştırıyor. Güzel bir insan. Saygı duyuyoruz. Alo dediği zaman geliyoruz, malını baklavasını veriyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Evet, şimdi Köln'e doğru yola çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, saygıdeğer, e, sevgideğer güzel insanlar. Şu anda e, baklavamızı e, marketlerim, marketimize verdik. Yolumuza devam ediyoruz şimdi Köln'e doğru. <coughs> Halen eksi şu anda üçe düştü. <coughs> Biz de Köln'e doğru yolumuzu devam ediyoruz. Arkadaşlar, saygıdeğer güzel insanlar, Ali Güloğlu T V'yi izlemeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Saygılar, sevgiler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.